Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Usta, kanalıma hoş geldiniz. Sizi sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür ben de iyiyim. Kanalımda sizlerle birlikte bugün arkadaşlar duvara ruloyla nasıl boya yapılır, ruloyla duvara boya yaparken nelere dikkat etmemiz gerekir, onunla ilgili sizlere güzel paylaşımlar yapacağım arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce abone olup videomuzu beğenirseniz çok iyi olur. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boyamızın suyla karıştırıp karşınıza getirdik. Bu 15 litrelik boya kovamızın içine 2,5 litrelik boya kovasını su doldurup boşaltıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıp çok güzel bir şekilde boyaya hazırlıyoruz arkadaşlar. Kullandığımız aletler işte görüyorsunuz. Büyük rulomuz ve küçük rulomuz, parmak rulomuz. Bununla birlikte mutlaka bu eleği de kullanmak zorundayız arkadaşlar. Hele hele siz ilk defa boya yapmak isteyenler için, bu işi öğrenmek isteyenlerin kesinlikle kullanması gerekli olan aletlerimizden bir tanesi. Bununla birlikte arkadaşlar kestirme fırçamız da var. Bu kestirme fırçasıyla da duvarda düz nasıl yapılır size onu bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Ama önce rulomuzun ayarlanması. Bu ruloyu ilk önce suya güzelce daldırıp güzelce duvarda bu şekilde komple suyunu bu şekilde yaptığımız zaman bütün su hepsi çıkacaktır arkadaşlar. Çıktıktan sonra güzelce bunu bu rulonun boyaya hazır hale getirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu şekilde böyle yaptığımız zaman bakın bandırıp bandırıp bu şekilde bakın rulomuza çok güzel bir şekilde boyamıza dağılmış bulunmaktadır arkadaşlar. Bunu bu şekilde böyle seri bir şekilde ya da ilk tabii siz yapamayabilirsiniz ama sonradan sonra gitgide alışacaksınız arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde uygulamış olacağız arkadaşlar. Bunu bir kere bir boy şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra böyle ikinci kere geliyorsunuz. Sonra üçüncü kere. Ondan sonra geldikten sonra arkadaşlar bunu bu şekilde yaparak duvarın ruloyu bu şekilde dağıtırsınız arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra boydan boya aşağı yukarı bunu uygulayarak arkadaşlar ilk katımızı bu şekilde gerçekleştirmiş oluruz arkadaşlar. Gelin geniş açıdan sizlere videoyu paylaşayım.
Bir kere gidiyoruz. İkinciye gidiyoruz. Üçüncüye gittikten sonra burada ruloda boya bitmiyor. Bitiyor arkadaşlar. Ve burada biraz boya kalıyor. Bunu böyle çevirip, tamam mı arkadaşlar? Bakın böyle bu şekilde böyle gittiğiniz zaman hiçbir şekilde ne iz kalır ne rulo kalır arkadaşlar. Ama ben bunu ikinci kez yapıyorum da size şu an göstermek için yaptım. Bu şekilde bakın. Geliyorum. Ruloyu çeviriyorum. Tekrardan bakın ben normalde bu şekilde giderim. Hep boydan boya giderim. İz kalmasın diye. Gidiyorum. İkinciye gidiyorum. Üçüncüye gidiyorum. Ve şimdi tekrardan bu benim her zaman yaptığım iş bu şekildedir normalde. Böyle bir gidiyorum. İki gidiyorum. Üç gelip gidiyorum. Ondan sonra arkadaşlar bakın. Burayı bu şekilde böyle bir kere bastırıyorum. Ama böyle giderken arkadaşlar rulonun burasına değil burasına bastırıyorum ki bura hafif basıncı buraya versin ki burada hafif şöyle havada kalsın. Yani şuraya bastırırken öyle bir bastırın ki ağırlığı bu tarafa verin, bu tarafa değil. O şekilde güzel bir şekilde boya yapmış oluruz arkadaşlar. Hadi gelin devam edelim.
Boyamıza başlıyoruz. Aynı şekilde 1 gidiyoruz, 2 gidiyoruz, 3 gidiyoruz. Üçüncüsüne dönmüyoruz ve komple sıyırma çekiyoruz arkadaşlar. Komple tarıyoruz alanı. Bundaki amacımız ne kadar duvarda sağda solda boya birikmiş fazlalığı varsa hepsini alıp homojen bir şekilde duvara dağıtmamıza sebep oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Mutlaka yapın. Bir rulo boyunca gidiyorum. Ortasını komple vurup bütün duvara boyayı dağıtıyorum arkadaşlar. Ama rulonun dip tarafına bastırıyorum. Bu tarafına bastırmıyorum. Bu tarafına bastırırsanız iz yaparsınız arkadaşlar. Bu tarafa bastıracaksınız.